Çocuklar şunlara bakın. Çok güzel meyveler var. Güzel görünüyorlar.
Elmalar ne kadar güzel. Ah, ah.
Ne? Gördünüz mü? Çocuk bizim elmamızı düşürdü.
Kabullenemeyiz. Koşun çocuklar, saldırın.
Toparlanın çocuklar, daha hızlı.
Hey! Bu bir muz saldırısı.
Karpuzlar ne zamandan beri bu kadar hızlı?
Çocuklar nereye gitti? Of başım.
Hadi çocuklar, hızlı, daha hızlı. Evet, kaçın.
Muzlardan kaçın.
Hey, bu elmayı kafama kim atıyor?
Önümüz kesildi çocuklar. Artık kaçacak bir yerimiz yok.
Hey! Artık beni dinleyin. Bu tamamen yanlış bir anlaşılma. Bizler gördük. Çocuk elmayı atmadı.
Evet. Yani biraz şaka yapmak istemiştim aslında.
Oh, ananas, benim dürüst meyvem. Seni sevmemin bir nedeni olmalıydı.
Haydi güçlü çilek ordusu. Onlara güçlerimizi gösterelim.
Çileklere bakın ne kadar hızlılar.
Tam zamanında geldiniz. <laughs> Biz çocuklara vitamin bile olduk. <laughs>